Bazı filmler var bilir misiniz? Adamı çok aciz bırakıyorlar. O adam aciz bırakanı gördüğü anda ne yapıyor? Ayaklarına kapanıyor onun, öyle değil mi? Ne olur diyor bak sen diyor merhametlisin, sen şefkatlisin. Allah'ın isimlerini sayıyor gibi değil mi? Ne olur affettiği ayaklarına kapanıyor. Demek biz Allah'ın kudretini keşfedemiyoruz. Bize karşı ilgisini keşfedemiyoruz. Demek bizim namaza ilgisizliğimizin altında yatan en büyük sebep Allah'ın bize ilgisini fark edemememiz. Koskoca kainatın sahibinin gündeminde sen varsın, senin gündeminde üç kuruşluk dünya meseleleri var. Olmuyor böyle. Namazın içerisindeki sır çıkmıyor. Seni muhatap almış, dertleşmeye çağırıyor. Bir gitsen secdeye bir kapansan, ya Rab beni şu köşede kırdılar ya Rab. Kalbim bin parça bırakıldım ya Rab. Şurada canım yanıyor ya Rab. Sırtım bıçak izi dolu. Vefasızlıklar, hainlikler. Her gün bir köşede canım yanıyor ya Rab. Sen alsan beni huzuruna. Tam insan öyle dergah-ı ilahiye bir secde etse var ya. Kainatta her şeyi idare eden Allah seni muhatap almış, dertleşiyor seninle. Başka bir insanın kalbine hangi siklet ağırlık verebilir ondan sonra anlayamıyoruz. Biz Allah'ı keşfedemediğimizden namazdan lezzet alamıyoruz. Bir makam sahibi filan kes adamın huzuruna çıksan, kaç dakika fazla kalsan o kadar lezzet alıyorsun o adamla oturdum diyebilmek için. Onun da sahibinin huzurundasın beş vakit muhatap alıyor. Gerçekten büyük bir hadise. Bizi muhatap alıyor. Ama biz onu keşfedemediğimizden, marifetullah dediğimiz meseleyi çözemediğimizden, başta konuştuğum iman ve inanç noktasını çözemediğimizden, kimin huzurunda olduğumuzu bir türlü fark edemediğimizden dolayı namaz böyle yat kalk diye bir ameliye olmuş bizde. Dertleşmenin adı. Allah kainatı tesbih gibi çeviren Allah seni huzuruna alıyor. Bunun adı namaz yani.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.